Evet, bugün de sizlere sayın takipçilerimiz Lieber German orijinal Çin malı, German yazdığına falan bakmayın. Ateş Ticaret Hırdavat İç ve Dış Ticaret Limited şirketi tarafından satılıyor. Biz bunu e, Trendyol'dan aldık. bin beş yüz liraya almıştım. Yaklaşık bir ay oldu. E, bu bir bataryası. Evet, şimdi size öbür bataryasını da göstereyim. E, doksan iki volt diyor, on amper diyor ama doksan iki volt dediğine falan bakmayın. Aslı astarı yok. Çünkü içinde on tane pil var. Yani ne olur bu? İkişer volttan olsa yirmi volt falandır yani. Veya on sekiz volt, ölçü aletimiz yok. Ama bijon sökmede ben daha önce transporter bir aracım var. Onun iki bijonunu söktü, diğer üçünü sökemedi. Yani gerçi ben pilini falan şarj etmedim. Fabrikadaki gelen şarjıyla halen öyle. Şurada alet edevatları var. Ama normal bijon sökmede falan kullanabiliyorsunuz. Hatta şurada hidrofor üzerinde denedim, bir tane söktüm. Bir tane daha deneyim. Performansını göstermek açısından şöyle. Bakın hemen saniyede söküyor. Bu kadar kuvvetli yani. Daha hiç şarj da etmedim. Aletimiz bu. Fena değil. Yani Çin malı olmasına rağmen ha, profesyonel olarak e, almak isteyenlere tabi daha kaliteli markalar var. Bosch, Makita, DeWalt gibi. Onları tavsiye edebilirim ama benim gibi bütçeniz şeyse bu da işinizi görür. Ha, şurada bir e, mandiren matkap ucu var. Çelik, işte demir yani daha doğrusu. Paslanmaya başlamış işte. Bu pek o kadar kullanışlı değil. Aslında bunların şu içindeki şey ortası delik olanları var. Vidalama, matkap takma için. Onlar daha kullanışlı. Yani bunu sökerken falan sıkıntı çekiyorsunuz. Ben sıkıntı çektim çünkü. Ee, bijon anahtarları on dörtten başlıyor. on yedi, on sekiz ve on dokuzda bitiyor. Lokma kolu var. Cırcırlı. Ee, şurada bir şey var işte, ulaşılamayan yerlere ulaşılması için. Söküp takmak için vidalamada. Ee, ahşap, üç tane ahşap, üç tane de demir ucu var. Matkap ucu. Çeşitli vidalama uçları var. Lokması var. Şurada yine değişik şeyleri var. Orta kalitede diyebilirim yani. Böyle bir alet. Ha, garanti belgesini falan soruyorsanız yok. Şarj adaptörü var. İşte askılık şeyi var. Bir tane şu bele takmak için şöyle bir yine aparatı var. Şurada bir e, halka pin var. Şu e, şöyle göstereyim.
Şuradaki deliğe takıyorsunuz. Bir, bir nevi sabitleme yapıyor. Üstüne de contayı geçiriyorsunuz. Bu o işe yarıyor. Evet, şimdilik bu alet hakkında söyleyeceklerimiz bunlar. Civata sökme takmada bayağı kullanışlı. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yorumlarınızı ve kanalımıza da abone olursanız onu da seviniriz. Yorumlarınızı da bekliyoruz bu arada.